Abi, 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 Mbappe. Hemen oradan Ronaldo ile friki at kardeşim. Rüdiger'i siliyorum lan. Haydi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün haftalardır her videonun altına en az üç dört kere yorum yapılan ve sonunda beni ikna ettiğiniz olayı yapıyoruz. Bugün o istediğiniz doksan sekiz artılık oyuncuyu alacağız. Bu oyuncu kim? Tahmin etmesiniz de zaten başlıkta büyük ihtimalle sürpriz olarak veririm. Ayrıyeten arkadaşlar tahmin edenler yorumlara hemen yazsın. Bak şöyle söyleyeyim size. Tahmin edenlerin, doğru bilenlerin yorumlarını beğeneceğim. Ayrıyeten videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, bu oyuncu kim? Her zaman dediğiniz bunu al, bu adam yok edici, yakıyor, yırtıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Ben de kıramadım, haklı buldum ve artık bu oyuncuyu kadromuza dahil etmeyi ne yaptım? Dahil etmeye ikna oldum diyeyim hocam. Ve hocam bu oyuncumuz kim? Şuradan görüyorsunuz, oyuncumuz Rüdiger hocam. Rüdiger'le anlaşıyoruz, alıyoruz. beş yıldızlı ilk oyuncu bile isteye aldığımız Rüdiger oldu. Çok fazla adama iltifat geldi. Çok fazla istek geldi. Şöyle yırtıcı, böyle parçalar, şöyle koyar, böyle eder diye. Ve sonunda ekranlarımıza da yansıdı hocam. Rüdiger'in şöyle oyuncu ayrıntılarına bir bakalım. Bir seviyede ne durumdaymış. Seviyesini yükselteceğiz. Top çevirme oyuna yatkınmış, güzel, biz de oynuyoruz. Uzun top uzmanıymış ya. Oyun tarzı yok ediciymiş. Bu çok güzel. Hocam şöyle defans özelliklerine baktığımızda defansif farkındalık yetmiş sekiz, ikili mücadele yetmiş sekiz, agresiflik çok fazla seksen dört, defansif katılım yetmiş üç. Onun üzerine zıplama, fiziksel temas ve dayanıklılıkla gerçekten göz dolduruyor. Form değişmezmiş hocam. Zayıf ayak yeteneği yüksekmiş. Zayıf ayak kullanımı bazenmiş. Sakatlık hassasiyeti ortaymış. Buraya geldiğimizde kafa, uzun taç, adam markajı, top kesme, hava üstünü kayarak müdahale. Adamda bütün özellikler var. Şimdi bu adamı fullleyeceğiz. Fulllememiz için ne lazım bize hocam? D P antrenör lazım. Antrenörümüz olmadığı için de takımımızdan bir iki oyuncudan vazgeçeceğiz hocam. Oyuncular şunu şu şekilde alalım. Ee, burada Icardi'yi de aldım. Galatasaray kadrosu kuracaktım fakat şu an arkadaşlar güncel Galatasaray kadrolarını, Türk Ligi kadrolarını koymuyorlar ve o yüzden de koymadıkları için de arkadaşlar Galatasaray kadrosunu kuramadım. Ama bunu kurduğum videoda gelecek. Burada hocam oyuncu silelim. Christensen, Benteke, Cornet, Calvert-Lewin, Diogo Jota, Llorente, Gray, bunları silelim abi. Bunlar bizim top açımdan çıkanlar. Redmond, Beşiktaş'a gelen Redmond, o kalsın, onu oynatırız. Abi burayı aldık. Aa, Alex Telles. Sevilla'da gerçi şu ara. Hani oynatmaya gerek yok. Guaita'yı da alalım abi. McTominay, Kane, Ake, Tim Krul, McGinn, Nuno Tavares. Bunların hepsini satacağım. Webster, Joltin. Alves de Bale kalsın, belki kullanırım diye düşünüyorum. Nunes kalsın. Nunes'in başka kartı var aslında. Şöyle hocam Botman'ı da aldık. Evet hocam bu oyuncuları şimdi silelim, yeterli diye düşünüyorum. elli binde G P aldık hocam. D P olarak da iki tane on bin aldık. Bu da Rüdiger'i fulllemeye yeter. Seviye antrenmanı diyelim abi. Oyun tarzına basmayacağım, yeteneğine basacağım. Bir tane buradan verelim, bir tane buradan verelim.
Bunun hepsini vermek mantıklı mı lan? O zaman şöyle yapalım. Ne? Yetmiyor. Oha. Ha tamam, bitti. Hocam ilerle diyelim. Sonunda fulllemiş olduk. Bir an hiç yetmeyecek de zannettim. Rüdiger'i aldık abi. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Ayrıyeten arkadaşlar sağ kulağım size göre siz sol olarak görüyorsunuz ama e, değişik bir şekilde yankı yapıyor. Kendi sesimde, dışarıdan gelen seslerde. Normal şekilde sesleri duyuyorum fakat sağ kulağımdan da bir kere daha duyuyorum. Onu da cızırtı olarak duyuyorum. Bilmiyorum bunun sebebi ne. <laughs> Bunu yaşayan varsa yorumlara yazsın Allah'ım ya. Bakın yirmi dört sene boyunca arkadaşlar hastalıklarla uğraştım. Doğduğumdan beri. Hatta bir gün annemle de ekran karşısına çıkmak kısmet olursa annem de söyler. Ben doğduğum an öksürmüşüm. Ondan sonra bronşit hastalığım, bademcik problemlerim. Bir dönem iki sene penisilin alerjisi vuruldum. Ondan sonra kanım iltihaplandı. dört sene onu çektim. Uyuşturulmadan koltuk altında ameliyat oldum. Ter bezi iltihabı durumu oldu. Şeker, kolesterol onlar hala var. Böbrekte kum dökmesi yaşadım. Bel fıtığı yaşadım. Ondan sonra ne yaptık? Dişlerde problem yaşadık. Dişlerin hepsini yaptırdık. Ondan sonra gözde problem yaşadık. Şimdi yani kulağımız sağlamdı. Kulağımdan böyle sesler geliyor. Korkmaya da başladım ya. Kurban oldum ya Rabbim. Beni sağlığımla sınıyor da. Hani inşallah bir an önce atlatırız bu. Yani geçici bir şeydir, anlık bir şeydir, su mu kaçmıştır diye düşünüyorum. Böyle giderse de doktora gideceğim. Zor abi, her şey gelip geçici, sağlık gerçekten önemli. Hatta size bir olay anlatayım mı? Bak şimdi hani konumuzla alakası var demeyin. Dinlemek istemeyenler dinlemeyebilir. Sorun yok bunda. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. YouTube'da ilk patladım, tamam mı? Çok da güzel paralar kazanıyorum. Hani şu an kazandığım paranın üç dört katı kazanıyorum. Ve büyük paralar. Türkiye şartlarından müthiş paralar kazanıyorum. Ve o patladığım dönemleri biliyorsunuz. Her videom yetmiş seksen bin izleniyor. Tolga'yla attığım videolar üç yüz bin dört yüz bin izleniyor. Müthiş bir hype'ım var. İnsanlar beni çok seviyor. Türkiye'de duyulmaya başladım. TikTok'ta herkes benim editlerimi yapıyor. Ya müthişim ya, uçup gidiyorum ya. Kanala günde üç bin abone geliyor. üç bin, dört bin, beş bin abone geliyor. Kanal uçuyor. Ve arkadaşlar o dönem bel fıtığı hastalığım çıktı. Artık oturamaz hale geldim. Yani şu masa başında oturamıyordum. Bu dönem bilenler biliyor. Bilgisayarım burada, yatağım da şuradaydı annemin evinde. Yatağa yattım. Ya dedim kurban oldum ya Rabbim. Hani şuraya ya bir metre, iki metre, şu iki metre yürüyüp şuraya oturabilsem yani kaç bin dolar kazanacağım, öyle söyleyeyim ben size. Ama Allah kısmet etmiyor lan, yatağından kalkıp oturamıyorsun. O yüzden de hani o kazanamıyorsun. Video atmadım bir dönem. altı ay çektim bel fıtığını, sonra ameliyat oldum. Çok şükür şu an bir şey yok da. Yani demem o ki her şeyin başı sağlık. Hatta kimdi o abi? Ee, neydi o? O adamın adı neydi? Ünlü zenginlerden, Türkiye zenginlerinden. Adını unut. Sabancı. Sabancı olması lazım büyük ihtimalle. Hani trilyonlarım var diyor ama diyor oğluma diyor bir ayakkabı giydiremedim. Oğlu da şeydi, e, hastaydı, felçliydi. Yani demem o ki sağlık çok önemli arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Özellikle beni izleyen kitle genç insanlarsınız. Yediğinize, içtiğinize, hal ve hareketlerinize dikkat edin. Kötü alışkanlıklardan vazgeçin. Kötü alışkanlıklar yapmayın. Bunu ben size büyük nasihat olarak değil, tecrübeli yaşamış biri olarak söylüyorum. Sağlık olmazsa hiçbir şey olmaz. Para gelip geçici. Evet, para da çok önemli ama sağlığın olmadığı sürece milyon dolarların olsun hiçbir işe yaramıyor diyeyim. Eylem Otomatik dağıtalım abi. Burayı şimdi şuradan alsak biraz. Bu defansif özelliklerini yükselteceğim abi. Defansif olarak ne var abi bunda? Kafa ne arttırabiliriz abi? Üçgen bu ne? Kafa zıplama, fiziksel teması arttıralım abi bak. Şunu yükseltelim. O yüzden sıfır kaldı. Geri bak buradan iki dedik de bu ayak mı şut mu? Alçaktan pas, yüksekten pas. O da önemli de bu ayak şut gücü, hız dayanıklılık. Hız dayanıklılık önemli abi. Buna da bunu verelim abi. Böyle verdiğimizde bir ne kaldı abi şimdi? Şimdi kararsız kaldım bu konuda. Ya pastan ziyade pası iyi güzel de abi. Ofansif farkındalık, top kontrolü mü? Top sürme, top... Abi şunun bir önemi yok bizde ya. Ya da şöyle yapalım. Bir dayanıklı adam versek ya da bu zigzag ne? Ofansif farkındalık, hızlanma, denge. Şuraya versek abi. Bu adamın pasu defansif yapmak istiyorum. Agresiflik doksan dört, defansif katılım seksen üç, farkındalık seksen sekiz, ikili mücadele seksen sekiz oldu. Ve şu özelliklere baktığımızda fiziksel temas doksan bir, zıplama doksan. Ee, şöyle seksen ikilik bir hız var. Dayanıklılık çok güzel. Dayanıklılık hangisi? Daha dayanıklılığa daha çok verebilirim aslında. Ee, bu ayak olanmış dayanıklılık yedi vermişiz abi. Yani yeter. doksan beş oldu. Oyun içinde doksan sekiz oluyor diye düşünüyorum. Geri diyelim abi. Çıkalım şimdi Rüdiger'i biraz daha geriye doğru kadromuza katmaya çalışalım. Oyun planı diyelim arkadaşlar. Geldik. Sırala. Alınma sırası bitti. Ve Rüdiger buraya önce yedeğe koyalım bir. Ee, nereye? Nedved'in yerine mi koyalım? Yok. Ronaldinho'nun yerine koyalım. Ve hocam sonunda Antonio Rüdiger geldi abi. Geldi. O zaman
Rüdiger deneme maçına gidiyoruz. O kadar övdüğünüz kadar var mı bu kardeşim?
bir de videoyu daha beğenmemişsin be. Hadi videoyu beğen, kanala abone ol, bildirimleri aç, arkana yaslan. Manyak bir Rüdiger deneme videosu geliyor. Oynat bakalım. Evet hocam geldik maça, geldik rakibimize. Ben kendi <laughs> sesimi bu kadar cızırtılı duyuyorum ki çok garip bir his. Ya iyi katlanıyorsunuz benim sesime diyorum. Rakip üç, iki, bir. Neyse. Aa geldi geldi, tam tam geldi geldi hocam. Geldi hocam. Rakibimiz kim lan? Kim kim lan bu? Kim lan bu çocuk adam? Adını okuyamıyorum ki kardeşim be. Ayrıyeten diyorsunuz gözlüğü niye takmıyorsun? Gözlüğü takınca şuradaki şey ışık gözlüğe vuruyor. O da insanlar açısından kötü bir görüntü. Rüdiger de yukarı bakıyormuş baba. İyi, o da güzel. Şöyle bakalım abi. Oh oh. Van Dijk Rüdiger ya da Koulibaly Rüdiger ikisi oynar ya. Şöyle geri diyelim abi. Rakibi ka- o dört dört iki Bayern Münih takımını almış adam. Adam takıma para vermiş kardeşim ver. Artı Rüdiger almış. Bir de Arnold almış. Adam erkek gibi kadro kurmuş. Bak bak. Çıkar gölgesinde serinleyelim. Çıkar gölgesinde serinleyelim kardeşim. Coman, Sané, Goretzka, Kimi, Davies, Upamecano üzerine hocam Neuer baba, Rüdiger, Arnold falan filan. Inter Milan diyoruz. Türkiye versus. Peki Bayern Münih acaba özel bir diziliş değil oğlum, dört dört iki. Niye o zaman Bayern Münih model takımdan benim? O parayı yatırıyor.
Formasını beğenmeyebilir kardeşim Remzi. Kend, sana ne? Sana ne Remzi? Ya kendini bir halt zannetme be Remzi. City almış. Adam City almış. Bayern Münih'i döşemiş. Demek ki bu adam bir go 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 değil. Guardiola hayır. Hocam Türkiye ve S S City gerçek hayatta maç yapsalar sonuç ne olur yorumlara yazın. Makele, Roberto Carlos hocam burada Giggs'i gördü. Giggs ooo. Adam, oğlum adamın Rüdiger'ini de deniyoruz, bizim Rüdiger'de. Hangi Rüdiger daha iyi? Sen iki mi büyük, ben iki mi? Rüdiger anlamında. Vieira hocam Haaland'ı gördü. Patrick Vieira Upamecano'ya çarptı. Bu top bende kalır. on saniye içinde bu top bana gelmezse. Gelmedi. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Gol yiyeceğim hissediyorum. Ya Goretzka ne alaka kardeşim şimdi? Yani konumuzda ne var? Leva var, Müller var. Yani sapla geç. Goretzka'yı getirip de benim asabımı bozma. Yargı modumu açtırma kardeşim bana. Haaland hocam. Mbappe, Makele, Carlos'u gördü hocam. Bak Mbappe'nin kaçtığını gördük. Lan Mbappe'yi kaçtığını gördük biz. Mbappe'yi attık be. Hocam Gnabry, Rüdiger. Ya erkek erkek of erkek e, ana ne? Abi erkek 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 gördün mü? Abi Rüdiger er, erkeğim Rüdiger. Ya kardeşim Koulibaly var be. Haaland, Giggs. A abi Rüdiger, Rüdiger. Ya Rüdiger. Van Dijk olsa var ya. Görüşeceğiz. Gör senden de görüşeceğiz kardeşim. Senden de görüşeceğiz peki. Eyvallah kral. Ona da peki. <laughs> Erkeği gördün mü Rüdiger'i? Makele Giggs'i gördü hocam. Giggs burada Mbappe'yi gördü. Kylian Mbappe birebir. Gördün mü zekayı? Kalecinin önünde olduğunu gördün. Oyuncunun sana yaklaştığını gördün. Ondan sonra yapman gereken tek şey orada o şutu çekebilmek. Bunu yapabilecek kişi kim? Remzi Kamalak, Rio de Janeiro. Neyse çok gaza geldim. Vieira'yı gördünüz mü? Allah cezanı vermeyi. Övmeye de gelmiyorsun. Övmeye de gelmiyorsun. Kardeşim. Lan gündüz madem işin vardı gece niye gelmedin? Anlatabiliyor muyum? Burada Ryan Giggs. Ha. Ahmet Kaya'ya sevgiler. Neyse hocam. O erkek. Haaland. Ay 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 geldim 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 geldim. Müthiş yarım çalım. Yarım çalım. Haaland orta açana kadar maç bitecek. Vieira da saplayacak kardeşim. Böyle mi yapıyordun lan sen bana? Sen bana böyle mi yapıyordun?
Başın öne eğilsin lan. Push. Ne eğilmeyecek? Öyle. Adam olacaksınız adam. Rüdiger olmasa zaten gol atamazdık da Rüdiger sayesinde. Oğlum beş yıldız dedik adamı öveceksin tabi. Bak şimdi adam korkudan Koulibaly tarafından geliyor. Çünkü niye Rüdiger tarafından gelse de ananı geldi. <laughs> Ya Rüdiger. Ya Goretzka. Kariyer maçını oynuyor lan adam bana karşı. Yeter lan. Goretzka, Mbappe, Makele, Giggs, Mbappe, Rüdiger.
Two added minutes has been indicated.
El alemin Rüdiger de nasıl oynuyor bak görüyorum bizim Rüdiger de. Rüdiger, Rüdi, Rüdi, Koli, Koli, Koli Rüdi, Koli Rüdi, ananızı ha! Rüdiger'i de biz mi kötüyüz yani şu an? Ya kendi sesim gelme bana. Arkadaşlar çok kötü bir şey ya. Kendimi duymak ne kadar kötü bir şey ya. Cümle kurasım gelmiyor. Son saniye momentumundan attı rakip. Eyvallah.
Number nine,
Peki ben bu rakibe karşı diziliş değiştirsem. Mesela. Yani baktın isterse ortada gelen girmiş gelen girmiş. Kaleciler hoş geldin deyip karşılamış. Sanki Mevlana bunlar. Ne olursa ol gene gel demiş. Almışlar içine. Diziliş değiştir diyoruz baba.
Is now in operation for your safety.
Azıcık erkek olmaya gidiyoruz. Nasıl erkek oluyoruz kardeşim? Hemen göstereyim. Doğru pozisyonlar doğru adamlar yok. O zaman burada bizim kurtarıcımız bir Mbappe. Sağ açıya da Messi'miz bile yok abi. Ben nasıl sağ açık oynatacağım? Baba sağ açıya da bunu aldık. Aldık. O S'ye Sneijder'i çektik. Çek. Ondan sonra Beckham'ı da çektik. Çektik. Bir de Haaland yerine Ronaldo'yu çektik. Şöyle yaptık. Ananı avradını katlıya gel. Gel gel topla gel abi. Batan geminin malları bunlar.
On the field, number twenty-two, number twenty-four, number twenty-one, Erling Haaland.
Hala hiçbir şey kaybetmiş değiliz. İlk yarı altı gol olduysa ikinci yarıda nereden baksan altı gol olacak kadar süre var. Yani devam ediyoruz. Lionel Messi, Goretzka bugün hayatının maçını çıkardı. Ben onun hayatına tüküreyim.
Coming on the field, number eleven, number fifteen, number fourteen.
Kardeşim kalecim İlker Casillas haberin olsun ya. Sneijder ne güzel oynadı. Rüdi bak şimdi Rüdiger'e. Offside olduğu için tutmaz Rüdiger. Normalde tutar kardeşim. Yani.
Anlatabiliyor muyum?
Patrick Vieira hocam. İndi aşağı Sneijder'e. Sneijder ben aa, Mbappe oynadım ben be. Oradan niye Coman oynayayım? Oradan niye Coman'a oynayayım kardeşim? Hocam Mbappe. Abi adamın Rüdi'si çok iyi ya. Oynatan oynatıyor lan. Bizde yok iş.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Ede. Aa Ede dedim bak. Maraşlar sanır. Ede ver topu Ede. Ya ben orada ya Goretzka çık hayatımdan lan. Rüdiger gördün mü? Nasıl saplamış Goretzka'yı? Aa. Ne oldu lan? Erkek olacaksın erkek. Sen onu oradan Ronaldo ile Friki'yi at kardeşim. Rüdiger'i siliyorum lan. Haydi.
Peki sen bir daha frikik kullanma, tamam mı? Müsait olmadıkça. Hocam şu an garip şeyler oluyor. Aha. Abi, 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 Mbappe. Coman'sa ananı, ananı, ananı. Senin ben cibiliyetine tüküreyim Coman. Ya gerçekten şeyde kafa var, sende kafa yok lan. Vallahi billahi. Puh. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Arkadaşlar sinirlenince benim ya şey seksi vücudum kırışıyor lütfen. Bak Ronaldo'yu izler misin? İzleme izleme izleme. Boş ver, Ronaldo'yu izleme. Yaşlandı dayım, yaşlandı dayım. Rudy niye duruyorsun? Rudy. Eee. Anan anan geri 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 geri. Erkek olacaksınız lan. Ver topu. Hocam Coman Mbappe'yi gördü. Mbappe'den Coman'a, Coman hatası telafi etmeye gidiyor. üçe bir lan adam. El alemin Rudy'sini görüyor musun? Vuruyor alıyor. El, eldeki Rudy'ler neler yapıyor? Ya biz iki de beşi nasıl yedirtirim diye düşünüyor anasını zaten. Kanka şunu şuraya çeksek. Kanka Coman'ı buraya çeksek. Aha. Oo bomboş bomboş. Arkadaşlar bizi burada kurtaracak tek bir adam var. Rakip. <laughs>
Lan ne bağırıyorsun? Dört golü ben yedim sanki. Karaktersiz.
Ağzımı açmıyorum da sen bana bağıramazsın kardeşim. Lan ben lan ben YouTube'a girmeden önce çok sakin bir adamdım ya. Rudy ağzına tüküreyim Rudy. Abi elin Rudy'sini görüyor musun? Ben niye böyle zıplıyorum? Garip bir insanım ben de ya.
Time.
Ha, Rudy izleme Rudy. İzleme. Yok hangisi Rudiger'di? Bizim <laughs> Rudiger yattı ama. <laughs> Voleybol Rüdiger'den mi bu? Nereye düştük diye. Kurban oldum nereye düştük diye. Sen de haklısın. Yani elin Rudy'sini gördüm ama değil mi? İnsan bir utanır. Karaktersiz adam.
Number eighteen.
Yatırmışım burada koskoca Vieira'yı. Arkadan ne izliyorsun? Koulibaly de gidiyor orada. Ha şu yaptığın adamlık değil yani Rudy. Kendine gel. Evet arkadaşlar, çok tavsiyelerin üzerine Rüdiger'i aldık. Normalde üç dört yiyorduk. Çok şükür beş yedik. Adamların Rüdiger'i seviniyor lan. Nereye baksam Rüdiger, psikolojim bozuldu lan. İşte Allah hepinizden razı olsun. Ama adamın Rudy'si iş yapıyor. Ben oynayamadım diyeyim hadi. Sonra diyeceksiniz ki adam iyi adam iyi sen oynatamıyorsun, golsüz bot puh falan filan yazacaksınız. Ben de sinirleneceğim. Sana ne lan falan diye böyle muhabbete de girmeye de gerek yok aslında. Herkes aklı başına alsın. Aldık doksan sekizlik Rudy'yi, beşle yedik erkek gibi. Videoyu beğendiyseniz de like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın kardeşim. Her seferinde bunu hatırlatmak zorunda mıyız ya? Kendinize dikkat edin. Hadi öpüyorum size. Görüşmek üzere.